Herkese merhaba, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda sizlere C# yazılım uzmanlığı eğitimi ile ilgili bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Bu videoyu tamamladığınızda yazılım kursu araştıran arkadaşlar için söylüyorum, kafasında gerçekten büyük bir aydınlanma yaşayacağını tahmin ettiğim bir video olacak bu. Şimdi arkadaşlar yazılım uzmanlığı eğitimi dediğimiz zaman aslına bakarsanız aklımıza birden fazla yazılım türü geliyor olabilir programlama anlamında. Dünya üzerinde en fazla kullanılan dillere baktığımızda C# başta olmak üzere Java ve Python dillerini görüyoruz. Bunlar içerisinde C Sharp'ın çok büyük bir avantajı var çünkü arkasında Microsoft firması var. Bu eğitimin içeriğinde hangi konu başlıklarını size öğreteceğiz? Bunlarla ilgili biraz konuşalım istiyorum. Arkadaşlar öncelikle şunu hemen söyleyeyim. C# yazılım uzmanlığı eğitimi yaklaşık 4,5-5 ay süren bir eğitimden bahsediyoruz. Bu eğitimin içeriğinde öncelikle programlamanın temelleriyle başlayacağız. Yani sıfırdan başlayacağız. Hiçbir şey bilmiyor olarak sizi kabul edeceğiz. Temel bilgisayar bilgisine sahip olmanız yeterli. Yani klavyeyi, mouse'u falan kullanabiliyorsanız bu eğitime dahil olabilirsiniz demektir. Çünkü sıfırdan başlayacağız eğitime. Hiç bilmiyor olarak kabul edileceksiniz. İlk aşamada algoritmayla başlayacağız. Çünkü her yazılımın temelinde bir algoritma var. Algoritmayı bir kuracağız. Sonrasında programlamanın temelleriyle devam edeceğiz. Yani değişken, döngü, operatör, fonksiyon, metot gibi kavramları C# dilinde nasıl kullanacağınızı öğreteceğiz size. Programlama dillerinin de kendine ait bazı kuralları var. İşte o kuralları bu ilk etapta size bir öğreteceğiz. Yani burada ne yapacağız? İşte ekrana yazı yazdırabilmek için hangi komutu kullanıyorsunuz C# dilinde? Veya C# dilinde bir satır kod yazdıktan sonra bunun en arkasına virgül mü koyacağız, noktalı virgül mü koyacağız gibi syntax kuralları dediğimiz, yazım kuralları dediğimiz yapıyı size bir önce öğretmemiz gerekiyor. Object Oriented dediğimiz nesne yönelimli programlama tekniğini bu noktada öğreteceğiz size. Nesne yönelimli programlama tekniğinin 3 tane aşaması vardır. Birincisi kalıtım, ikincisi kapsülleme, üçüncüsü polimorfizm ilkeleri. Bunlar bir yazılımcı için en olmazsa olmaz teknikler. Çünkü bu teknikleri kullanarak biz ancak temiz kod dediğimiz yapıya ulaşabiliyoruz. İşte yazılım firmalarının en fazla zorluk çektikleri nokta burası oluyor arkadaşlar. Yoksa sizin hani C# tarafında değişken, döngü, operatör bunları üniversitelerde de görüyorsunuz zaten. Biz buna araç diyoruz aslında. Evet, aracı biliyor olmak önemli bir şey ama bu aracı nasıl bir teknikle kullandığınız yazılım firmaları tarafından çok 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 önemsenir. Aynı zamanda katmanlı mimari yapısıyla bir yazılım nasıl geliştirilir bunu biliyor olmak gerekecek. Yani birden fazla katmandan oluşacak yazılımlar ki layer diyoruz biz bunlara. Bu yapıları sizin oturtabiliyor olmanız lazım.
Şimdi buraya kadarki olan kısmı bitirdikten sonra işin veri tabanı kısmına geçeceğiz. Çünkü siz bir yazılım geliştirdiğiniz zaman bu yazılıma ilişkin verileri bir yere kaydedebiliyor olmanız lazım. İşte kaydettiğiniz yere biz veri tabanı diyoruz. C#.NET eğitiminde kullanacağımız veri tabanı MS SQL veri tabanıdır. MS SQL veri tabanında tablo nasıl oluşturulur? Sütunlar ne demektir? Satırlar ne demektir? Primary key yapıları nasıl oluşturulur? Ve ilişkisel veri tabanı mantığı nasıl kurgulanır bir yazılım için? Bunların hepsi bu eğitim içerisinde size gösterilecek. Biz yazılımdan veri tabanına verileri göndereceğiz. İstediğimiz verileri de veri tabanından SQL sorgulamaları yaparak geri çekebilir hale geliyor olmamız lazım. Bu bizim için çok önemli. Şimdi buraya kadarki olan kısımla biz masa üstünde yazılımları geliştirebilir hale geldik. Web tabanlı yazılım tarafını da biz ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Birincisi frontend kısmı dediğimiz HTML5, CSS3, JavaScript ve jQuery'den oluşan dörtlü modül. Yani bu işin tasarım tarafını bitirdikten sonra bizim esas ilgilendiğimiz yazılımcılar olarak esas ana modülümüz olan backend tarafına geçiş yapacağız. Backend tarafında ASP.NET Core dediğimiz teknolojiyi kullanacağız MVC ile beraber. Burada Entity Framework yapısını en ince ayrıntısına kadar öğreneceğiz. Ve Microsoft'un burada bize sağlamış olduğu .NET Framework çatısını kullanarak biz web tabanlı yazılımları geliştirebilir hale gelmiş olacağız. Peki bu aşamada neler yapabileceğiz? Örnek vermek gerekirse kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapılabilen bir modül. Sonrasında bir e-ticaret modülünü düşünürsek ürün ekleme, güncelleme, silme, ürünlere yorum yazma, yorumlara puan verme, ürünleri sepete ekleme, sepetten kredi kartıyla satın alma gibi pek çok işlemi biz bu backend tarafında halledeceğiz. Burayı hallettikten sonra da web servis kısmına geçeceğiz. Web servislerle biz peki neyi amaçlıyoruz? Aslında amacımız çok belli. Şu bizim için önemli. Biz evet bir yazılım geliştirdik ve bu bizim yazılımımız masaüstü de olabilir, web tabanlı bir yazılım da olabilir ama yazılımımızın farklı yazılımlarla entegreli bir şekilde çalışıyor olması gerekir. Arkadaşlar web servis kısmını da bitirdikten sonra artık proje aşamasına geçiyoruz. Bu eğitimlerde toplamda 4 tane büyük proje istiyoruz sizden. Bu 4 büyük projenin 2 tanesi masaüstü uygulaması, 2 tanesi de web tabanlı uygulama. Bir masaüstü bir web uygulamasını eğitmen nezaretinde ortak proje olarak geliştireceksiniz. Diğer bir masaüstü bir web projesini özgün birer proje olarak hayata geçirmenizi istiyoruz. Bizim de zaten dikkat ettiğimiz nokta birazcık daha özgün projeleriniz ve bu projelere eğitmenimiz bakarak sizin başarı veya üstün başarı belgesi almanızı sağlıyor.
Bu ilk alacağınız sertifikasyon. İkinci alacağınız sertifika, burası Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olduğu için meb onaylı programcılık sertifikası alabilirsiniz. Bunun için sınava girmeniz gerekir. Sizin kamu kurumlarına girişlerde çok önemli bir avantaj sağlayacak sizin açınızdan. İkincisi, kamu kurumunda çalışan arkadaşlar için söylüyorum. Görevde yükselmelerde bu sertifikayı kullanabilir hale gelmiş oluyorsunuz. Çünkü resmi bir sertifika almış oluyorsunuz. Bir üçüncü alacağınız sertifika da burası Pearson VUE'nin yetkili sınav merkezi arkadaşlar. Dolayısıyla siz Microsoft eğitimi alıyorsunuz, MCSD dediğimiz. Bu aldığınız eğitimin Microsoft tarafından yetkilendirilmiş kurum olan Vektörel Bilişim bünyesinde Pearson VUE sınav merkezliği olduğu için sınavlara girebiliyorsunuz. Kameralı bir odamız var. O kameralı odaya geçiyorsunuz. 1000 puan üzerinden 700 puan alırsanız eğer bu sınavı geçmiş oluyorsunuz ve Microsoft tarafından size bir sertifika veriliyor ve bu sertifika uluslararası geçerliğe sahip olan bir sertifika. Microsoft ID'niz oluyor sizin. Dolayısıyla bu ID sorgulatılabilir bir ID oluyor. Arkadaşlar, vektörel bilişimde tam öğrenme modeli dediğimiz bir modelle eğitim alıyorsunuz. Peki nedir bu tam öğrenme modeli? Öncelikle biz sizin tanıtım dersi dediğimiz bir ders yapıyoruz burada. Bu tanıtım dersinde bilişsel ve duyuşsal testler yapıyoruz sizin. Bu testleri yaparak biz aslında orta bir noktayı buluyoruz sizlerle ilgili. Ve her grubun da orta noktası birbirinden farklı oluyor. Bu iki testi yaptıktan sonra derslerimiz başlıyor. Her öğrenciye bir bilgisayar düşüyor sınıflarda. Çünkü bu dersler hani hocanın sadece anlatıp geçerek öğretilebilecek dersler değil açıkçası. Dolayısıyla hoca öncelikli olarak projeksiyon cihazından dersini anlatır. Ardından sizin uygulama yapmanızı bekler. Siz uygulama yaparken de eğitmen size asistlik yapar. Yani nerelerde hatalar yapıyorsun, sınıfı gezerek asistlik yapar. Her ünitenin sonunda ünite sonu izleme testleri yapılır arkadaşlar. Bu ünite sonu izleme testleri bir teorik, iki uygulama sınavından oluşur. Bu testlerin sonuçlarına bakarak eğer sınıfın %80'i bu testlerde başarılıysa yeni konuya geçiş yapılır. Eğer sınıfın %80'in altında kalıyorsa bu başarı oranı, yeni konuya geçiş yapılmaz, eski konular tekrar edilir. Arkadaşlar, bu eğitimi bitirdiğiniz zaman yazılım şirketlerinde yazılım uzmanı olarak çalışma imkanınız var. Ya bunu sağlayabilmek için de bütün samimiyetimle şunu söylemek istiyorum. Ödevlerinizi yaparsanız, çünkü biz size çok ciddi ödevler vereceğiz. Ve bu işe zaman ayırırsanız, yani günde en az en az 2-3 saat zaman ayırmanız gerekir yazılımı öğrenmek istiyorsanız. Ya derseniz ki hocam biz hani bu kadar zaman ayıramam ben. Benim işim var, işte ne bileyim farklı farklı aktivitelerim var. Dolayısıyla ben bu kadar zamanı ayıramam diyorsanız kesinlikle bu kursa kayıt olmayın. Yani yazılım uzmanlığı eğitimi almayın.
Vektörel bilişimden hele hele hiç kayıt olmayın. Çünkü disiplini gerçekten yüksektir buranın. Girdiğiniz zaman bu işi öğrenmeden çıkamazsınız. Onu çok net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü eğitimler zaten garantili burada. Yani bir 150 saatlik eğitim bitirdikten sonra yapılan projelere bakıp eğer değerlendirme sonuçları uygun değilse ikinci bir eğitimi zorunlu olarak almak durumundasınız bizden sertifika alabilmek için. Bu önemli bir şey. Yazılımı öğrenmek istiyorsanız, C# öğrenmek istiyorsanız adresiniz burası. Ya bütün samimiyetimle şunu söylemek istiyorum. Yıllardır derslere girdiğim için söylüyorum. Türk öğrenci profili biraz çekingen kalıyor maalesef bu tür konularda. Yani genelde şöyle bir şey düşünülüyor. Ya acaba bu soruyu sorsam mı hocaya? İşte yanlış anlaşılır mı gibi bazı düşünceler içerisinde oluyor. Arkadaşlar, vektörel bilişim sizin eviniz. İş dünyasına girmeden önceki belki de son noktanız. Belki de son bir barutunuz var. Bunu atıp kurtulmak istiyorsunuz. Öğrenmeniz için gerekli olan bütün ortam hazır. Yani müfredattan tutun ki orijinal müfredat veriliyor. Eğitmenler en az alanında 5-10 yıllık deneyime sahip hocalar en az. Ve ortam anlamında da her öğrenciye bir bilgisayar düşüyor. Yani öğrenmemeniz için hiçbir neden yok arkadaşlar. Onu çok net söylüyorum. Bir diğer soru da şu oluyor genellikle öğrencilerden. Hocam işte Udemy tarzında platformlar var veya YouTube'da videolar var. Hani neden bir kursa gidelim? Arkadaşlar doktorluk nasıl ki video izleyerek öğrenilmezse yazılım uzmanlığı da veya yazılım mühendisliği de video izleyerek öğrenilmez. Çok zordur. Dolayısıyla iş yine dönüp dolaşıp sizde bitiyor arkadaşlar. Yani biz hocalarınız olarak şunun sözünü çok net veriyorum. Elimizden ne geliyorsa sizin öğrenmeniz için her şeyi, vektörel bilişimin bütün imkanlarını size sunacağız. Çok net söylüyorum bunu. Ama sizden de şu sözü alıyor olmamız lazım. Hocam ben ne gerekiyorsa yapacağım diyorsanız ve hayatınızın birinci sırasına bu eğitimi koymanız gerekiyor. Bunu yaparsanız arkadaşlar başarılı olacaksınız. Söz veriyorum. Şemsettin Hoca sözü. Eğer bunu yapmazsanız da başarısız olacaksınız. Yine Şemsettin Hoca sözü. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.